아, 씨!
Evet, işte videonun konusu olan kişinin açtığı canlı yayının bütün özeti bu beş saniye. Bu arada kanalınıza hoş geldiniz iyikilerim. Hepimiz sabaha büyük bir şokla uyandık. Gerçi ben iki şokla uyandım. Telefonumu bu sabah açtım ve bir de ne göreyim? İki önemli canlı yayın kaçırmışım. Namjoon da dün yayın açmış mesela. Kafamı nerelere vurayım? Ama sabah gelen çevirileri okuyunca gülmekten karnıma ağrılar girdi. Zaten videoyu kulaklıkla dinleyenlere geçmiş olsun. Bağırış, çağırış, isyanla dolu geçmiş üç saat. Evet, doğru duydunuz. En uzun B T S canlı yayını rekorunu iki buçuk saat ile elinde bulunduran J K'den alan Jin, üç saat yirmi yedi dakikalık canlı yayın yaparak en uzun B T S canlı yayını rekorunu kırmış. Ama uygulama bunu kaldıramamış. Yarısında yayın kesilmiş, izleyememiş çoğu kişi. Öyle ki Weverse'e girdim yayını izlemek için yayın yoktu. Sanki her şey ARMY uydurmasıydı. Bu yayını Namjoon'un doğum günü şerefine açmış güya. Uçağa binip Los Angeles'a gittiği için Namjoon'un doğum gününü kutlayamamış ve orada yapacak bir şey de olmadığı için bu yüzden oyun oynayarak Namjoon'un doğum gününü anmak için bu yayını açmış. Oyun oynamak için ne mantıklı bir gerekçe değil mi? Oynadığı oyundaki karaktere kızdı, isyan etti, bağırdı, darıldı. Kim Seokjin'in acilen bir oyun kanalı açması lazım kendine. En iyi psikolog bile böyle tedavi edemez insanı. Oyun oynarken milyonlarca ARMY üç saat boyunca onun oyun oynarken ortaya döktüğü bütün duygu aşamalarını izledi. Ben ise uyuyordum işte. Kahrolası saat farkı. O kadar güzelmiş ki oynadığı oyunda istediği gibi yapamadığında birkaç dakika yatağına uzanmaya gidip sonra geri gelmiş. Hatta bir ara uyumuş gibi yapmış. O kadar güzel ki hipnotize oluyor insan. Ben YouTuber'ları izlemeye hiç sevmem. Hele oyun oynayanları asla. Ama Seokjin kanal açsın diye gece gündüz yalvarmaya hazırım. Yayından sonra tekrar geleceğini söylediği bir Weverse güncellemesi paylaştı. Bu yayını kaçırdığım için acı çekiyorum. İnşallah bir sonrakine uyanık olduğum bir zamanı seçer. Çeviriler bir yana çok komik editler de yapılmış.
Yep. Yep. 바늘 또. 아!
Bu yayın ARMY tarihinin unutulmaz anlarına çoktan eklendi. Bu troll yayında Seokjin'in duygu geçişlerini derleyen çok güzel bir video da ortaya çıkarmışlar. Onunla bitiriyorum videoyu. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum ve sizi morluyorum.
아씨. 아! 야! 아니, 너 맘대로 점프하지 말라고. 헙. 아. 아. 너무 좋다. 너무 좋아.